Evde miyiz?
Evdeyiz evde.
Siz eve nasıl girdiniz?
Efendim?
Eve nasıl girdiniz?
Camdan girdik, camdan girdik.
Camdan girdik. Bir baktık camlar burada. Dedik çok güzel bir koku geliyor. Acaba dedik Zübeyde burada mı? Saklambaç oynuyorduk ya biz seninle.
Hmm.
Evet. Ben seni yakaladım.
Ayağıma da mı su, su mu döktünüz?
Ben tutuyorum. Ben tutuyorum ayağını.
Ayağına biz mi su döktük? Evet, biz su döktük ayağına. Biraz ıslandı mı? Özür dilerim. Fark etmemişiz. Dur tatlım dur. Kurtul. Neredeyse bitti. Tamam.
Zübeyde sen çok güzel bir kızmışsın ya.
Dur eldiveni atıyorum. Dikkat edin bu.
Ama kardeşim minik o- olabilir.
Nerede o?
O, o şurada benim yanımda yatar.
Tamam.
Tamam, ona da bakacağız. Seni çıkaralım, ona da bakacağım sonra, tamam mı?
Kardeşinle en son ne zaman konuştun?
Onun adı Mevlüt Taha, benim adım Zübeyde.
Zübeyde, Mevlüt'le en son ne zaman konuştun?
Çok kaldırma, çok kaldırma.
Aşağıda olsun. Aşağıda olsun. Açın açın. Açın.